Lütfen.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Hepimizin başı sağ olsun. Kıymetli dostlarını burada görüp tabii ki onu düşünüyoruz hep birlikte. Ben de düşünüyorum. İlk kaybettiğimiz haberini aldığımda aklımdan ilk geçen duygu şu oldu: eyvah, güçlü bir ses gitti. Çünkü ayıltan, uyandıran, düşündüren ve hissettiren çok enteresan tespitleriyle, yazdıklarıyla hepimize çoğu zaman ders veren, yön veren özel bir insandı. Bu yönüyle kaybımızın büyük olduğunu biliyoruz. Çok şey yaptı, çok yönlü bir kişilikti zaten, dostları burada çok güzel ifade ettiler. Yani sanatı, tiyatro sanatçısı, kitap yazarı, efendime söyleyeyim haberci, gazeteci, her yönüyle düşünen bir insandı. Biz de tabii sıkı takipçisi, aynı zamanda söylediklerinden gerçekten ders alan ve uyanan bir insan konumundaydık, hayranıydım. Allah rahmet etsin. Gerçekten çok değerli bir insanı kaybettik. O güçlü sesi bize iyi geliyordu. Farkındalığımızı ve elbette ki yapmamız gereken bir kısım hamlelere ışık tutmasıyla değerli bir insandı. Şöyle söyleyeyim, bizlere düşen böylesi kıymetli bir insanımızı, vatandaşımızı, aydınımızı, hemşerimizi sesiyle, sözüyle, kalemiyle, ismiyle yaşatmak. Hep birlikte yaşatacağız. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Sevgili Özgür Özel.
Ben son konuşmacıyım herhalde. Benden önce konuşan herkesi dinleyince Metin Uca hakkında en son konuşması gereken kişinin ben olduğum ortaya çıktı zaten. Ama çok enteresan bir kişilikti. Şöyle ki Metin Zakoğlu benim telefonumu ona, onun telefonunu bana vermişti. Telefon çaldı, açar açmaz ona bir cümle söylemek istedim. Aynı saniyede eş zamanlı olarak o da bana o cümleyi söyledi. Ben sizin hayranınızım biliyor musunuz demiştim kendisine. O da bana onu söyledi. Uzunca güldük. Meclisteki yaptığım çok dolaşan bir konuşmadan bahsetti. Sıkıldıkça izliyorum dedi. Dedim ki biz sizi izleyemedikçe sıkılıyoruz. Ben 90'ların sonlarında o muhteşem sabah haberleriyle güne başlamanın tadını Metin Uca ekranlardan koparıldıktan beri eksikliğini, yoksunluğunu çeken biri olarak işte bundan birkaç yıl önce iletişim kurabilmiş olduk. Ama şöyle enteresan bir tarafı vardı. Televizyonla ulaşamadığı herkese birebir ulaşabilecek kadar enerjikti. Sürekli iletişim halindeydik. Biraz önce kulağıma söylediğinizi çok söyledi. İnanılmaz ilgiliydi Türkiye meselesine. Biraz önce Didim'de partiyi nasıl kurtulacağını konuşmuş. Bana da söylerdi neler yapmak lazım diye. Bence ne yapmamız gerektiğini kendi yaşantısıyla vasiyet edip gitmiş. Yükseklik korkusu olan herkes pilot olacak cesareti gösterdiğinde Türkiye'de kurtulacak, hepimiz de kurtulacağız. Dayısı tarafından çocukken Fenerbahçeli yapılmış bir tek dayısı olan biri olarak kardeşimi bu acıya dayanmakla dayanmama arasında gelip giden kardeşini ve onu kardeşi gibi gelen, seven hepinizi saygıyla selamlıyorum. Işıklar içinde uyusun.